Selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldiniz başkanım.
Oo maşallah maşallah.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Elinize kolunuza sağlık. Kim gönüllü? Gönüllü olan kim gönüllü? Gönüllü kim gönüllü? Tebrik ediyorum.
Gönüllüler hepsi.
Allah razı olsun hepinizden. Elinize kolunuza sağlık. Tabii hepinize elinize kolunuza sağlık ama neticede sizlere teşekkür ediyorum.
Temizlik.
Ha, tamam.
Tel takılanları temizleyip paketliyoruz. Ekleme oluyor. Elle elle paketliyorlar.
Şimdi lastiklerin önceden kesilmesi gerekiyormuş salıp esnemesi için. O yüzden bol bol şey yapmaya çalışıyorum.
Çok değerli ilçe halkımız. Ee, şu anda maske üretim bölümümüzdeyiz. Biliyorsunuz e, maske takma zorunluluğumuz var. Devletimiz e, sağ olsun her türlü kanaldan maske temin ediyor. Biz de e, hem dışarıdan hem de artık bundan sonra kendi bünyemizde maske yapma, e, maske temin ediyoruz. Sağ olsun hem çalışanlarımız hem de ilçemizden gelen gönüllü vatandaşlarımızla birlikte maske üretmeye başladık. Günlük şu anda gördüğünüz gibi elimde ellişer paketli olarak günlük beş adet üretiyoruz. Tamamen nezih bir ortamda, steril bir ortamda, dezenfekte edilmiş bir ortamda yapıyoruz. Tüm bu çalışmamıza itibaren hem şehrin yıkanması, dezenfeksiyon tünelleri birlikte aynı zamanda bundan sonra maskelerimiz de hazır şu anda. Ee, bir sıkıntımız yok. Bize güvenin. Herkes e, yeter ki e, evinde kalsın, rahat, mümkün olursa sokağa çıkmasın. Ama geri kalan her işi belediyeniz emrinizde. E, herkese teşekkür ediyorum. Allah inşallah bu virüs illetinden hepimizi kurtarır diyorum. Teşekkür ediyorum.